Herkese yeni bir günden selamlar, hoş geldiniz. Saat 12'ye geliyor. Kahvaltı yapacağım. Bugün özlediğim yulaf lapasını yaptım. Bir bardak sütle 3 yemek kaşığı kadar yulaf ezmesini pişirdim. Üzerine bir tane muz, bir de katkısız şeker ezmesi, şeker ezmesi diyorum. Fıstık ezmesi koydum. Azıcık Hindistan cevizi. Ay çok tatlı oluyor, çok da güzel oluyor. Şimdi kahve yapıyorum ve içeri geçiyorum. Kahvemi de içeceğim. Kahvaltımı da yapacağım. Bana afiyet olsun bakalım. Bugün hava yağmurlu burada. Durucuğumu alıp geleyim. Saat 12.30 oldu. İnce ince yağıyor. Benim minnoşum hemen pijama moduna geçmiş. Bakar mısınız? Kıymalı yumurta yaptım ona. Simit de aldık, sıcaktı. Böyle bir öğlen şeyi yapıyor. Öğlen yemeği gibi. Birazdan ama yine acıktım der. O zamana da yemek yaparım.
Anne, sepette kek varsa kek yiyorum.
Kek demeyeceğim, tamam. Veririm aşkım. Alez çok güzelmiş arkadaşlar. Evidea'dan bakmak isterseniz sıvı geçirmez alez bunlar. Ben lastikli çarşaf seriyordum ekstra altına. Alez kullanmıyordum ama yani bundan sonra alez kullanacağım. Şuralarının kumaşı farklı bakın. Ortası farklı. Kaliteli, güzel yani. Bunlar tanesi 210 liraya gelmişti alırken. Şöyle lastikli olması da güzel. Bunlar 1'e 2 idi ölçüsü. Bu şekilde. Güzel, beğendim. Alezleri beğendim yani. Şimdi nevresimini geçireyim. Bunlar da yine yastık alezi. Şöyle bu yastıklar da klimalı diye geçiyormuş. Bakın yanlarında şöyle hava alması için delikler var. Güzel. Yani bu yastıkları ben orada dokunduğumda da çok beğendim. Herkes şey yazmış. Kas tüyü iyi ki almamışsın. Kas tüyü iyi olmuyor diye. Zaten hiç kullanmadık. Biz hep elyaf yani yumuşak yastık kullandık. Ama bunlar da şeyler, yumuşaklar.
Çok çabuk kirleniyor ya. Alez daha önce niye kullanmıyordum bilmiyorum. Yani yatak olsun, yastık olsun. Ha, yatağı diyorum ya, ekstra lastikli çarşaf geçiriyordum ama şimdi bu daha iyi olacak. Yastıklar da iyi oldu bakın. Ay vallahi güzelmiş ha yastık. Şimdi nevresini de geçireyim onu. Alez de takınca bir gerildi herhalde. Başını koyunca bu da böyle şeklini alıyor gibi. Kızların bu nevresimlerini de yönden almıştım. Bunları çok seviyorum. Çarşafı lastikli bunların da. Tacımdı. Yani o zaman tanesini geçen sene, bir senedir kullanıyorum işte. Geçen sene 490 liraydı tabii. Ama çok güzeller.
Anne.
Yedin mi?
Yedim.
Afiyet olsun. Uyuyacağım diyordun. Uyuyacak mı? Sabah bugün biraz zor kalktık biz Duru'yla. Değil mi Duru? Bugün böyle bir yatasımız vardı. Ama okulların tatil olmasına kaç gün kaldı?
Yine
2 gün.
neden değiştirdin?
O aldığım yastıklar var ya, onları şey yaptım aşkım.
Olmuş.
Bak bakayım.
Bakayım.
<laughs>
Anne, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu çok büyük.
Ama o yatınca düzeliyor. Azroş Hanım'ınkini de değiştirip bu odayı artık süpürüp silip çıkacağım buradan.
Evet, mis gibi yeni nevresimleri geçirdik. Yeni yastıkları, alezleri hepsini hallettik bugün. Şimdi yerleri süpüreceğim. Battaniyelerini de bugün böyle yapayım dedim. Normalde tamamen kapatıyorum da. Halılar hemen şey oluyor. Saç, toz bunlara çok yapışıyor ama süpürmesi kolay Allah'tan. Onları bir süpürüp kaldırayım. Sonra güzel mopla baza altlarına kadar alayım. Ben yine bayağı bir buralardayım yani. Bak, bu saatte yatılmaz Duru. Şimdi yatacağım diye tutturdu da bu saatte yatılmaz. Bunları da yıkasam iyi aslında. Leke yapmışlar vallahi. Daha çok olmadı ben bunları yıkayalı. Makinede yıkanıyor ya. Bu da hep lekeli ya. Evet, bu lekeli. Şunu yıkayayım ben. Lekeleri şimdi ovacağım da öyle makineye atacağım. Böyle leke üstünde bekletiyorum. Şu köpük cifler var ya. Onlar iyi oluyor biliyor musunuz? Yani leke üstüne sıkınca. Sonra da ovuyorsunuz. Kalem lekelerini falan ben öyle çıkarıyorum. Bak Duru'cum, kalem lekesi yaptığım için buralar.
Pastel boya falan da var. Her yeri süpürdüm. Silmeden önce şu çalışma masasını halledeyim. Azra Hanım'ın kitapları. Kız yatağı bozma demedim ben. Bu saatte yatılmaz demedim ben sana. İçeride yatsana madem.
Yeah.
İlle bir bozacaksın yani değil mi?
Hayır.
Ay bu da bozulmuş mu?
Evet.
Bak hep buraları ne yapmışsınız Duru, gördün mü canım benim? Aman sen de be, bozulacağın tuttu şimdi he. Duru.
Ne?
Şimdi ben bütün yerleri sileceğim. Yerlere basmaman lazım anneciğim. Bence içeri gitsen.
Ya. Hayır, burada duracağım.
Çalışma masası tamam. Durucum bir şeylerini koydu oraya, gene dayanamadı. Mopumu güzel temizledim. Önce baza altlarını alayım. Çocuk odasındaki işim bitti. Hatta mopu var ya, yani havlusunu 5-6 kere yıkadım. Altları böyle ikişer kere aldım baza altlarını. Köşelere kadar giriyor sopa uzun olduğu için. Yani buralar tertemiz oldu canlar. Halıları da yıkayacağım. Şimdi içerileri halledeyim. Makine bitti mi bir bakayım. Biraz çamaşır vardı, yıkandı, onları çıkardım da çocukların halılarını attım. İkisi sığıyor küçük olduğu için. Nevresimler de burada. Artık hepsi sırasını bekliyor yani. Saat 4'e geldi. İşim gücüm bitti çok şükür de yemeklerimi ancak koydum. Düdüklüye nohut koydum. Pilavım da pişiyor. Pirinç ıslatmıştım daha önce. Şimdi ne kaldı bir tek biliyor musunuz? Banyoyu temizleyeceğim. Oraya bir çamaşır suyu dökeyim. Bitiyor işim yani. Yemeklerimiz de hazır çok şükür. Azra da geldi. Hatta çok acıkmış. Ona şimdi yemek vereceğim. Duru yer mi bir sorayım bakalım. Acıkmadım diyordu demin ama. Düdüklüden aldım yemeği. Kaşıkla baktım, çok güzel pişmişti. Böyle domates sosunun içine bak, domates kalmış olsun.
Tadı kıvamı gayet yerinde. Kornişon turşusuyla vallahi mis gibi gider. Burada da yine tane tane pilavımız var. Pirinç dün aldığım efsane var ya Bim'in baldo. Onunla yaptım bu sefer. Akbal'ın baldosu da güzel oluyor biliyorsunuz. Ya onu alıyorum ya da Bim'den efsane alıyorum. Böyle canlar. Saat 9'a geldi. Yemekler yendi. Bulaşığı hallettim. Makine de çalışıyor. Dedim bir keyif kahvesi yapayım. Türk kahvesi istedi canım. Bizimkiler uyudular biliyor musunuz? Hepsi bir tarafta. Havadan mıdır nedir? Hepsine bir ağırlık çöktü. Ben de geldim burada radyomu açtım. Bir güzel buraları topladım yine. Ocağımı falan sildim. Ay damlattık. Bu akşam izleyecek bir dizi de yok. YouTube'dan bir şeyler bakacağım da. Şöyle kahvemi yaptım. Nuriyeciğimin yolladığı fincanlarda. Çok seviyorum bunları. Zaten sık sık kullanıyorum biliyorsunuz. Taşırdım baksanıza. Neyse gideyim. Bunları da elimde yıkamıştım. Süzüldükten sonra kurular, yerine kaldırırım. Saat 12'ye geliyor canlar. Vallahi Instagram'dayım deminden beri. Şurada uzandım. Ay nerede şu? Heh. Kulaklığımı da takmıştım. Yeni çıkardım da. Kahve fotoğrafı paylaşmıştım. Üstüne Cengiz Kurtoğlu'nun şarkısını koyduydum, tamam mı? Duvardaki resminle avunur gönlüm şarkısı var ya. Aklıma o geldi birden, böyle son ses açsam dedim dinlesem. Çok severim bütün şarkılarını. O lise yılları, duvardaki resmin, ondan sonra küllenen aşk, duyanlara, duymayanlara. Ay bayılırım hepsine, neyse. Bak Cengiz'e gittik görüyor musun gece gece. Onu koydum ya story'e. Yıkıldı Instagram. Mesajları inanın daha demin bitirdim. Eskilere giden, liselere giden, lise aşklarına giden. Ama duvardaki resmin kimin şarkısıymış? Rabia ablacığımın çok sevdiği bir şarkıymış. Anısı var. Buradan ona armağan ediyorum. İzler zaten, yorum yazar. Bu arada cumartesi günleri dükkan açılışları var. Hayırlı olsun Akın abime de Rabia ablama da buradan tekrardan. Stuttgart'ta yeni bir kasap dükkanı açıyor Akın abi. Açılışları var. Var mı oralarda oturan aranızda? Bak bunu merak ettim. Açılışa gidin valla. Hem Rabia ablamla tanışırsınız. Yerini yazarım olmadı. Yorumlara yazın siz bana. Ben paylaşırım olmadı. Instagram adresleri var. Akın abi bir Instagram hesabı açmış. Onu olmadı buraya ekleyeyim ben Instagram hesabını. Akın Kasabı hem ekleyin hem açılışa gidin. Stuttgart'ta varsa ben gidemiyorum, siz gidin. Yakın olsa var ya açılışa giderdim gerçekten. Almanya'ya gidemem ama şimdi. Samsun'da falan açsalar giderim yine de.
Buradan selamlar olsun. Cengiz Kurtoğlu Duvardaki Resmi şarkısını da onlara armağan ediyorum. Öyle Instagram'daki mesajları yeni bitirdim. Hatta çay içtik biz bu saatte. Vallahi gece çayı içtik. Rıza çay yapmıştı. Öyle artık dedim veda edeyim. Duru da orada uyumaya çalışıyor. Niye deyin? Akşam bunların hepsi uyudu ya. 3'er saat uyudular. 9.30'tu falan yani. Ona geliyordu kalktıklarında. Şimdi de uyuyamıyor. Buraya geldi içeriden. Ablası odasına gitti. O burada uyumak istiyor. Azra hastalandı. Grip oldu. Bir o olmadıydı, bir de Rıza olmadıydı zaten herhalde. Sırayla dolaşıyor işte bu seneki grip. Öyle ilaç verdim. Yarın zaten okula gitmeyecekti de. Neyse yatar dinlenir. İnşallah çok ilerlemez. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın kısmetse görüşürüz bakalım.